Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Barış Telli'ye büyük ayıp. Bacağı protez diye. İnsanlık kalmamış, tepkiler gırla. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'da bu sezon bulunan Barış Telli'ye takım arkadaşları tarafından büyük bir ayıp yapıldı. Bacağı protez diye dışlanan yarışmacıların o hallerine insanlık kalmamış yorumları yapıldı. Arka arkaya tepkiler alan Ünlüler Takımı, Twitter'ın yıkılmasına neden oldu.
İşte merak edilen tüm detaylar.
Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının son bölümü geçtiğimiz gün ekranlara gelmişti. Aksiyon ve heyecanın yüksek olduğu yarışma, dünyanın en zor yarışması olarak adlandırılıyordu.
Yarışmanın ekranlara gelen bölümlerde Barış ve takımı arasında yaşananlar seyircilerin derinden üzülmesine neden olmuştu. Yeni bölümde ise bu durumun kaldığı yerden devam ettiği görüldü. İşte merak edilen tüm detaylar.
4 yaşında kaybettiği bacağına rağmen hiçbir zaman yenilmeden ve pes etmeden çalışan Barış Telli'nin defalarca kez ödül aldığı biliniyordu. Yarışmaya katılmasıyla herkesin dikkatini üzerine çeken Barış Telli, yarışmanın ilk haftasında oyunu üzerine oyun kazanarak performans birincisi olmuştu. Yayınlanan bölümde Aysu ve Halil İbrahim Göker'in Barış'ı oyunu protez bacağından dolayı kaybedeceğini ifade etmesiyle seyirciler tepkilerini dile getirmişti. Barış'a yapılan bu çıkışların büyük bir saygısızlık olduğu ifade etmişlerdi. Şimdi ise büyük bir kriz daha patlak verdi. Survivor yarışmasının yeni bölümünde ödül oyunu oynanacaktı. Aysu ve Halil'in dediklerinden dolayı büyük bir şok içerisinde kalan Barış Telli'nin, "Aysu arkadaşımız bana öyle deyince ne diyeceğimi şaşırdım" sözlerini dile getirdiği duyuldu. Barış Telli'nin protez bacağından dolayı böyle bir tepki almasına seyirciler ise tepkilerini dile getirdiler. Yarışmacılar arasında hiçbir ayrımın yapılmaması gerektiğini ifade eden seyirciler, Barış Telli'nin çok başarılı bir yarışmacı olduğunu da ifade etti. Barış Telli'nin ilerleyen bölümlerinde bu sorundan dolayı arkadaşlarıyla yüzleşeceği ve bu durumu kökten kaldırmak için savaş açacağı yorumlarda belirtildi. Sizler Survivor 2023 yarışmasında yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?